Menekşe gözlerinin hiç günahı yok, hiç günahı yok.
Menekşe gözlerinin hiç günahı yok, hiç günahı yok.
Eğer günah varsa sende günah çok, sende günah çok.
Eğer günah varsa sende günah çok, sende günah çok. Yalancısın yalancı, yalancısın yalancı. Menekşe gözlü sarışın kız, yalancısın yalancı, yalancısın yalancı. Menekşe gözlü sarışın kız.
T R T İzmir Radyosu stüdyolarında hazırladığımız Hatırla Sevgili'nin sonuna geldik. Programı hazırlayan ve sunan ben Burçin Tabur, ses kayıtta Haldun Göktaş, teknik yapımda Zuhal Ergür'le birlikte musikiyle geçecek nice güzel günler diliyoruz. Hoşça kalın.
Hatırla sevgili.